C H P'li Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin'in danışmanı ve belediye iştiraklerinden Kayı A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Erdağı, bir A V M inşaatının iskanı için iki yüz bin dolar rüşvet alırken polis tarafından suçüstü yakalandı. İddialara göre bu olay Bilecik Belediyesi'nde yaşanan ilk rüşvet hadisesi değil. Eski milletvekili C H P'li Mehmet Seven, şehirde İstanbul Ekibi olarak adlandırılan müteahhit ve danışman grubunun Bilecik'i resmen haraca bağladığını iddia etti. Seven, belediyeye düşen herkesten rüşvet isteniyor. Yeni dükkan açan berberden bile rüşvet alındığı iddiası var dedi. Bilecik Belediyesi'nde önceki gün şok bir operasyon düzenlendi. Yeni Şafak'ın edindiği bilgiye göre eskiden Seven Pasajı olarak bilinen arazi üzerine belediye ortaklığıyla A V M inşa eden firma, belediyenin C H P'ye geçmesiyle sorunlar yaşamaya başladı. Tamamlanmasına az kalan inşaata her gün başka bir sorun çıkarılarak rüşvet istendi. Ancak firma rüşvet vermeyi reddetti. Firma tam üç yıl boyunca benzer sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. Son olarak A V M'nin açılmasına da engel çıkarılınca rüşvet talebi yargıya intikal ettirildi ve operasyon gerçekleştirildi. Bilecik İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri zanlının inşaatı devam eden yaklaşık kırk iki milyon lira bedelli A V M'nin işlemlerini takip etmek için bir kişiden beş milyon lira istediğini ancak iki yüz bin dolar nakit ve yüz otuz bin dolar senet karşılığı anlaşmayı kabul ettiğini belirledi. Para alışverişinin şüphelinin Bilecik Belediyesi'ndeki ofisinde yapılacağını öğrenen ekipler operasyon için harekete geçti. Selçuk Erdağı, seri numaraları önceden alınan iki yüz bin doları aldığı sırada düzenlenen operasyonda suçüstü yakalandı. Gözaltına alınan Erdağ'ın bina ruhsatı almak isteyen bir başka kişiden de dört yüz bin lira rüşvet istediği belirlendi. Soruşturma kapsamında encümenler Ahmet Korkmaz, Muharrem Tüfekçioğlu ve Bülent Kaya ile memur Osman Ergen, Başkan Yardımcısı Muharrem Dumansızoğlu, Başkan Yardımcısı Özgür Algın ve Mali Hizmetler Müdürü Mehmet Sarı'nın da ifadelerine başvuruldu.